Yani sahil caddesi de şeye kalıyor. Romenlerin o tarafa kalıyor.
Galiba. Ben de
Şu anda Yeni Mahalle'de büyük bir çalışma var. Sahil kenarımız bundan bir ay önce selden dolayı çökmüştü. Zaten belediyemizin programında olan bir yerdi burası. Belediyemiz şu anda DSİ ile anlaşarak burası aynı karşısı gibi taş döşenip buralar düzeltilecek, yürüyüş alanı yapılmış olacak. Yani belediye bununla beraber aynı zamanda mahalle içinde de yağmur suyu giderlerini yapıyor. Çalışmalara hız verdiler. Şu anda asfalt bunun akabinde asfalt çalışmalarımız olacak. Sakarya Köprüsü'ne kadar bir problem var. Fakat bu mendirek bitmeden malumunuz bu yapılamaz. Yani bir kısmı yapılacak, aşağı yukarı bundan bir 500 metre kadar falan yapılacak.